Ya tutturacağım, tutturacağım.
Şonk şonk şonk. Flaş flaş flaş.
Tutturacağım ki.
Kaan bir türlü babasını vuramıyordu. Duru da ona yardıma gitti. Yine vuramadı.
Ya ben oynamadım.
<laughs> Duru da vuramadı. Bir türlü vuramıyordu. <laughs> Sen ne yapıyorsun kızım? Duru.
Gidiyorum
Yunus, Yunus amcanın arabasını mı temizliyorsun? Bana bak bakalım. Bana bak, bir el salla. El salla. Eldivenler büyük mü geldi kızım? Evet. Kaan Bey şu an cephaneyi hazırlıyor. Evet, cephaneyi hazırlamaya devam ediyor. Top yap onları, top. Evet, şimdi babasını atacak. Kaan, polis geliyor. <laughs>
Baba bunu tutacağım.
Ah, eldivenim çıktı.
Baba bunu tutacağım.
Aa, ama elin üşür.
Üşümez ya.
Üşür ya.
Üşümez.
Tamam mısın Kaan? Videoyu bitireceğim artık. Hadi at onları da videoyu bitirelim.
Baba, Elif baksana benim. Bak.
Takayım mı? Dur. Kapatıyorum hadi.
Aa! Çekil. Aa!
Ama çekil oradan.
Kaan, Duru'yu çok kızdırdın. <laughs> Ellerin üşüdü mü Duru? Girelim mi artık?
Sırasını böyle yapmış.
Oo.
Gitmeyeyim.
Duramadım be.
Kaan bir türlü tutturamıyordu o. Aha vurdu.
<laughs> Bak sen ne vurdun? Ben, ben bu arabanı duruyorum.
Baba elim elim üşüdü.
Duru'yu vurdu.
<laughs>
Baba elim üşüdü.